Evet arkadaşlar, bugün balata temizleyici spreyi size göstereceğim. Yaklaşık iki üç gündür arabam frenleme esnasında çok ciddi sesler çıkartıyor. Dün e, Würth'ün balata spreyini aldım. Bugün onun kullanımını size paylaşmak istiyorum. Şu an arabayı çalıştırdım. Herhangi bir ses duyamıyorum. Ama yine de uygulayacağım çünkü gün içinde çok ciddi manada rahatsız eden bir ses var. Şu an herhangi bir ses yok arabamda. Ürünümüz bu. Şu ışığı açıp göstermek istiyorum. Çok faydalı, daha öncelerden de kullandığım bir ürün. Arabanın vitesini boşa aldım. El frenini indirdim. Şimdi ürünü deneyeceğiz. Ürünü açtık. Biraz otoparktan ötürü karanlık, gündüz ışığına çıkayım isterseniz. Evet, tekrardan geldik. Şimdi diskimizin ve balatanın olduğu bölüme ürünü uyguluyorum. Nedir bu ürünün faydaları? Ciddi manada balata çizilmesine, disk çizilmesine engel olduğunu biliyorum. Çünkü bu sesler ileri zamanlarda balataya çok ciddi ve diske çok ciddi zararlar veriyor. Şöyle göstermek istiyorum. Tam balatanın olduğu kısma bolca sıkıyorum. Ben genelde aldım mı bundan bir şişe bitiriyorum. Yaklaşık bunun fiyatı otuz beş lira. Yani yarın bir gün üç yüz liralık bir masraftan, üç yüz lira, üç bin liralık gibi bir masraftan arabayı koruyorum bu işlemleri yaparak. Şimdi üstten bu şekilde sıktığımda alttan aktığını göreceksiniz. Tüm sisteme e, temizleyici değiyor. Bol derecede sıkıyoruz. Elimizi korkak alıştırmadan iki balatalara da arka diske değecek şekilde <clears throat> komple ürünü sıkıyoruz. Emin olun sizi bu dertten kurtaracak.
O sesleri bir daha uzun süre duymayacaksınız ki zaten sistem kirlendiği için bu sesleri genelde yapıyor ya da balata bitmek üzere olduğunda bu sesleri yapıyor. Fakat ben balatalarımı değiştireli daha bin kilometre falan oldu. Belli ki benim sistemim kirli. Çok fazla toz var veya balata çok fazla yapışmış. Gördüğünüz üzere bakın alttan da akıyor. Damla damla siyah siyah görürsünüz akan kiri. İyice bol bir şekilde her yerine sıkıyorum. Şimdi biraz içinde kaldı. Şöyle hafif biraz geri ileri yapıp frenleyeceğim. Çünkü sistemin iyice ısınmasını istiyorum bu konuda. Şu an frenli bir şekilde geri geri geliyorum. Bakın temizlikten dolayı gıcırtı sesini inşallah duymuşsunuzdur. Şu an tertemiz etti. Asla benim arabam balata sesi çıkarmayacak. Tekrardan geri geliyorum. Tertemiz oldu sistemim. Tekrardan vitesimi boşa aldım. Arabamın kaymayacağından eminim, düz bir yerdeyim. <clears throat> Geri kalan spreyi de şimdi tekrardan uyguluyorum. Ben bol kullanıyorum biraz çünkü bakın yerdeki kirliliğe bakar mısınız? Bunlar benim arabamdan, jantından dökülenler. Sistemdeki o pisliği almış oluyoruz. Böylece diskler uzun bir süre çizilmeyecek ve daha güvende kalacaklar. Yaklaşık dört beş bin liralık bir masrafın önüne otuz beş liralık Würth'ün balata temizleyici spreyi ile geçmiş oluyorum. Artık su, akan sular da beyazladı. Aşağı doğru damlayan sular, çünkü bırakmadık sistemde veya balatada kir. Gayet güzel oldu. Tekrar ürünü şöyle gösterip ben devam edeceğim. Kesinlikle tavsiye ederim.